Şimdi bu bina bin dokuz yüz seksen dört yılında e, o dönemin e, İzmir İl Başkanı Atilla Yurtçu ve Samim Sivri tarafından Aliağa'da serbest bölge olacağı kanaatiyle bu projelendirildi ve bu inşaat o amaçla yapıldı. Daha sonra seksen altı yılında serbest bölge Gaziemir'e kaydırılınca bina atıl kaldı. Sahipleri de iki yüz otuz iki dükkan var burada. Peyderpey satmaya başladılar. Uzun yıllar burası işgal edildi. Çeşitli illerden bir sürü gurbetçiler burada kamp kurdular. Yani biz her ne kadar burada mal sahibi ise de malımızı da koruyamadık. Aliağa için kronik bir vakaydı bu bina. İzmir depreminden sonra binada riskli bir yapı olarak tespit edildi. Gerekli karot örnekleri ve performans raporunu biz Büyükşehir'e verdikten sonra Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü yaptığı raporların sonundaki tespite göre bina yıkımına karar verildi. İlgili ortaklara tebligatlar yapıldı. Nihayetinde yıkım kararı çıktı. Biz de bugün burada bu binanın yıkımı ile ilgili görev aldık. Aynı zamanda ortaklar bir yönetim kurulu oluştu. Ha bundan sonra ne yapılacak derseniz o da bir sürpriz olsun Aliağalılar için. Aliağa'ya yakışan, günümüze yakışan inşallah güzel bir proje gerçekleştireceğiz diye düşünüyorum.